Hazır mıyız? Peki. Predu. Predu'nun ikinci yılına gireceğiz iki bin yirmi beşte. Saklı kalmış köşe,
Burası Bursa için büyük bir nimet olmuş. Çok güzel entelektüel bir sanat atölyesine sahip olmuş Bursa.
iki bin yirmi dört yılı Predu'da beklentilerimizin üstünde bir yıl oldu gerçekten. Katılanların tekrar katıldığı, keyif aldığı, teşekkür ettiği ve bizim de bu nedenle minnet duyduğumuz bir yıl oldu.
Çok keyifli karşılaşmalar yaşadım. İyi ki böyle işlerin içinde yer aldım dedim.
Hepimiz heyecanla buraya geldik. Yeni insanlar, farklı bir konu, hayatımıza giren yeni bir farklı bir deneyim oldu Predu bizim için. Vazgeçilmez oldu diyebilirim.
Hem Murat hem ben bütün organizasyonlara katıldık diyebilirim. Tuttuk ve bırakmadık hakikaten Predu'yu. Çok da keyif alıyoruz.
bir nefes alma yeri. Burada bambaşka bir aile yapısı kurulmaya başlandı. Hoş gelin buraya. iki bin yirmi beş yılı da çok parlak ve çok güzel olacak.
iki bin yirmi beşte de Predu'da daha fazla atölye, daha fazla etkinlikle Bursa'ya daha çok sanat getirip sanatseverlerle burada buluşmayı diliyoruz.